SAYA gezmesi geleneği Ankara'nın Karahasanlı köyünde canlandırıldı. Baharın gelişinin müjdecisi de sayılan eğlenceli program izleyenlere keyifli anlar yaşattı.
Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıdığımız gelenekler Ankara'da yaşatılıyor.
Komşular, sayadan geldik, sayadan, sayaya.
SAYA gezmesi ya da Sayagan da işte bu geleneklerden biri.
Özellikle hayvancılıkla uğraşan köylerde bir nevi bereket töreni. Saya Han, Sayagan Han adına düzenlenen, onun koruyucu olduğu toprak ruhlarını memnun etmek amacıyla, hayvanların döl bereketini artırmak amacıyla kutlanan binlerce yıllık bir gelenek.
Atalarımıza bir vefa borcu olarak adederek bu yaşanan kültürü gelecek nesillere anlatımın ötesinde uygulamalı olarak yapmak için sağ olsun Ankara Kulübümüzle beraber böyle bir etkinlikte buluştuk.
Seymenlik töresi Oğuz boylarından bugüne kadar gelen bir töredir. Bir halk oyunu, bir gösteri ekibi olmadığından böyle bir töreleri yaşataraktan da saya gezmesi töresini de unutulmuş bir geleneği 2 yıldır Ankara Kulübü olarak yaşatmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz.
SAYA gezmesi köy meydanında folklor gösterisiyle başlıyor. Ardından sinsin ateşi yakılıyor. Kimileri beraber yenecek yemeğin pişirilmesiyle ilgilenirken, kimileri de halayla coşuyor. Ve sıra davul zurna ve maniler eşliğinde yapılan saya gezmesine geliyor. Yüzlerce yıldır düzenlenen bu renkli etkinlik sayesinde halk kışın yorucu etkilerinden kurtulup sosyal hayatın tadını çıkarıyor.
Köylülerimizle, kırsal kesimle dayanışmayı sağlamak, buradaki sorunlara dikkati çekmek, aynı zamanda buradaki zenginliklere, bu tip geleneklere dikkat çekmek, bunların mutlaka değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyoruz.